Beşiktaş'ın Çek yıldızı Vaclav Cerny milli takımı ile önemli bir başarıya imza attı. Cerny yaptığı istatistikle dünya yıldızlarını geride bıraktı. Beşiktaş'ın Çek yıldızı Vaclav Cerny milli takım performansıyla adından söz ettiriyor. Vaclav Cerny önemli bir başarıya imza attı. Futbolcu, performansıyla dünya yıldızlarını geride bıraktı. Cerny dünya yıldızlarını adeta geride bıraktı. Takvimin derlediği habere göre, yirmi yedi yaşındaki oyuncu, iki bin yirmi altı Dünya Kupası Avrupa elemelerinde en çok gol fırsatı oluşturan oyuncular arasında dört sırada yer aldı. Yıldız futbolcu takımı adına yirmi bir kez gol fırsatı ortaya çıkardı. Cerny bu başarısıyla Kevin De Bruyne, Memphis Depay, Ivan Perisic, Manor Solomon ve Michael Olise gibi isimleri geride bıraktı. Listenin ilk sırasında ise yarattığı yirmi beş gol fırsatı ile Arsenal'in Norveçli futbolcusu Martin Odegaard yer aldı. Cerny Beşiktaş formasıyla çıktığı dört maçta bir gol, bir asistlik performans sergiledi.